Kanalıma hoş geldiniz sevimli takipçiler. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Videoma geçmezden önce emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, bildirim butonunu açık tutmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Doğduğun Ev Kaderindir dizisinin başrol oyuncusu Demet Özdemir dans yaptığı video görüntünü sosyal medya hesabından hayranlarıyla paylaştı. Demet Özdemir'in birbirinden güzel karelerini ve video görüntülerini bir araya getirerek sizler için sunuyoruz arkadaşlar. Herkese iyi seyirler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
What's poppin'? Brand new whip, just hopped in. I got options. I can pass that bitch like.